Günaydın. Bugün yirmi iki Haziran. TEB Yatırım Araştırma Bölümünden İbrahim Usul. Haftanın ilk iki gününde olumlu seyir gördüğümüz yurt dışı borsalarda bu sabah satışlar etkili. Resesyon endişelerinin endeksleri olumsuz etkilediğini görüyoruz. Asya borsaları güne genelde satıcılı başladı. Amerikan endekslerinde vadeli tarafta güne başlarken yüzde bire yakın değer kayıpları gözleniyor. Avrupa borsalarının güne yüzde birin üzerinde değer kayıplarıyla başlaması bekleniyor. Emtia fiyatlarında geri çekilme devam ediyor. Bloomberg Emtia endeksi son bir buçuk ayın en düşük seviyelerine geriledi. Petrol fiyatlarında yüzde dörde yakın düşüş var. Brent yüz on dolar seviyesinin altına indi. Fed Başkanı Powell bugün A B D Senatosu'nda Türkiye saatiyle on altı otuzda konuşacak. Powell'ın konuşmasında para politikası konusunda vereceği yeni mesajlar piyasaların yakın takibinde olacak. İçeride yarın para politikası kurulu toplantısı bulunuyor. Gösterge faizde değişiklik beklenmiyor. Borsa İstanbul tarafında ise pozitif momentumun korunduğunu görüyoruz. Ancak bugün açılışta küresel taraftaki satışların endeks üzerinde baskısı görülebilir. BIST yüz endeksinde teknik bazda yükselen hareket içinde iki bin altı yüz kırk seviyesi ana direnç noktası olarak takibimizde. Bugünkü önemli desteklerimiz iki bin beş yüz otuz dokuz ve iki bin beş yüz seviyelerinde. Hisse tarafında Korsa'da yükselen trendin ara düzeltmelerle sürdüğünü görüyoruz. Göstergeler olumlu tarafta. İki gündür gözlenen düzeltme hareketi tamamlandıktan sonra hissede yeni bir yukarı hareketlenme beklenebilir. Teknik olarak BİM, Doğan Holding, Garanti Bankası, Emlak Gayrimenkul, Koç Holding, Koza Madencilik hisselerinde göstergeleri olumlu tarafta izliyoruz. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün diliyoruz.